Gençler sorumuz var. Şöyle bir soru alacağız. Diyorum ki x artı 2 iyonunda, bir dakika bekleyin. Evet. Şimdi oldu. X artı 2 iyonunda 30 elektron vardır. Evet. X atomunun nötron sayısı proton sayısından 3 fazla ise, evet, kütle numarası kaçtır? Evet, bekleyeyim şimdi sizi. X artı 2 iyonun 30 elektronu var. Nötron sayısı proton sayısından 3 fazlaysa bu atomun kütle numarası kaçtır?
67 hocam.
67.
Çok güzel. Bakın şimdi yapalım hemen o zaman. X artı 2 iyonunuz var. Elektron sayısı 30. Değil mi? 30 elektronunuz var. O zaman proton sayınız kaç? 32.
32.
Tamam. Nötron sayısı bundan 3 fazla. Yani 35'miş. Kütle numarasını soruyor. Kütle numarası da proton nötron toplamı demek. 32 ile 35'in toplamı kaç yapacak? 67. Güzeldi değil mi? Tamam. Bir de şöyle soralım bakalım. Soru diyorum. X artı 2 ve X artı 7 iyonlarının elektron sayıları toplamı, şu şekil orada cins oldu. Şunu bir toparlayalım tekrar. Elektron sayıları toplamı 41'dir. Evet. X'in kütle numarası 64 ise nötron sayısı kaçtır? Bu X aynı X arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani aynı X atomundan bahsediyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Atomlar aynıysa o kişilerin proton sayıları her zaman aynıdır. Yani bu X artı 2 ile X artı 7'nin proton sayısı aynı.
14.
Kaç?
14.
14 diyorsunuz. Şimdi bakın.
46 mı hocam? Birisinde 46 çıktı onlardan.
Bir bakalım. 46 diyen var, 14 diyen var. Bunun proton sayısı P. Bunun da proton sayısı P. O zaman bunun elektron sayısı kaçtır? P eksi 2'dir. Bunun elektron sayısı kaçtır? P eksi 7'dir.
Eksi.
Evet. Toplamları P yapıyor sonuçta değil mi? Yani elektron sayılarını anladınız değil mi? Yani P eksi 2 ve P eksi 7'yi inşallah anlamışsınızdır. Bunların toplamı kaç yapacak? 41. Yani 2P eksi 9. Şuraya eksi 9 diyelim. 2P eksi 9 41'e eşit. Yani 2P eşittir 50'den. P'yi kaç buluyorum? 25. Gördük mü 25'i? Gördük.
Evet.
Şimdi X'in proton sayısı 25. Kütle numarası da 64. O zaman buradan protonla nötronun toplamı kütle numarasını verdiğine göre 25 artı nötron 64. Nötron 64 eksi 25'ten normalde 65 olsa 9, 5'ten 39 çıktı gençler.
39.
Evet.
39.
Evet. Mesele orada oydu arkadaşlar. Çok zor bir olay yok değil mi? Yani burada elektron sayılarına P eksi 2, P eksi 7 demek biraz gıcıkçaydı. Bu soru biraz daha ağır bir soru oldu. Pekala. Siliyorum arkadaşlar.
Tamam.
Bir soru daha alıyorum. Şöyle diyoruz. Bir X atomunuz var. Şöyle düzeltelim. X atomunuz var. Proton sayısı A, kütle numarası 2A artı 1 kadar verilmiş. Yükü de terslik olmasın bir dakika gençler. Soruyu kaçırmayayım. Yükü de A eksi 2 kadar. Evet. Bu iyonda proton, nötron, elektron sayıları toplamı 3A eksi 3 kadar ise nötron sayısı kaçtır?
Şimdi şöyle yapalım. Bu arkadaşın maviyle göstereyim. Elektron sayısını söyler misiniz bana? Kaç? Elektron sayısını söyleyin bakalım ya.
A hocam.
2 hocam.
2.
2.
Yazayım. 2. Çünkü topladığınız zaman neyi verecek? A'yı vermesi lazım. Evet. Yani yükle elektron sayısını topladığınızda her zaman size proton sayısını verir. Yük artı elektron sayısı eşittir her zaman proton sayısı. Bunu unutmayın. Bu sağ üst köşeye yazmış oldum. Peki bu atomda proton sayısı A kadar. Nötron sayısı ne kadar?
A artı 1.
Evet, nötron sayısı A artı 1 kadar. Elektron sayınız da 2 kadar. Bunların toplamı, yani proton artı nötron artı elektron, bunların toplamı 3A eksi 3'e eşitmiş. Toplayın bakalım. 2A artı 3 eşittir 3A eksi 3. Hocam eşit değilmiş. O değil ki mesele. Yani sayısal veri olaraktan bir A değeri bulmak üzereyim. Öyle bakmanız lazım. A eşittir 6 çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben bu atomun bu şekilde proton sayısını 6 buluyorum. O zaman bana nötronu sormuştu. Nötron A artı 1 kadardı. Neymiş o zaman cevap? 7'ymiş. Nötron sayısı 7'ymiş. Yani A cinsinden verdiği zaman eşit çıkmak zorunda değil. Sayısal değerler eşit çıkacak da A cinsinden verdiği zaman eşit çıkmak zorunda değil. Evet. Şimdi farklı bir soru kalıbına geçeceğiz. Siliyorum. Sorumuz şöyle. Gençler. Bir karbonat iyonu alıyorum. HCO3 eksi 1'de. Nötron sayısı kaçtır? Elektron sayısı kaçtır? Bilgi vereceğim. Hidrojen 1'e 1. Karbon 6. Proton sayısı ve kütle numaralarını veriyorum. Oksijende 8'e 16. Başlayalım. Böyle toplu atom grubu gördüğünüz zaman toplama alacaksınız yani. Sıkıntı yok aslında. Bakın nasıl yapıyoruz. Önce nötron sayısından başlayalım. Bir tane hidrojen var içerisinde. Bir tane karbon var. 3 tane de oksijen var.
Ben şimdi nötron sayısına geçeyim. Toplam alacağım sonuçta. Bakınız, hidrojenin nötron sayısı kaç? Sağ üstte yazıyorum şu an. 0. Karbonun nötron sayısı kaç? 6. Toplam çünkü 12 yapacak. Oksijenin nötron sayısı kaç? 8. Toplam 16 yapacak. Evet. Hidrojenin nötron sayısı 0. Karbonun nötron sayısı 6. Değil mi? 3 tane oksijen olduğu için 3 çarpı 8 yazıyorum. Oksijenin nötron sayısı 8. Kaç çıktı burası? Böylece 30. Toplamda 30 nötronumuz varmış. Toplam alıyoruz yani anlayacağınız. Gelelim elektron sayısına. Sağ üst köşeye tekrar bakalım. Bunların hepsi nötr atom. Sağ üst köşelerinde yük yok. O yüzden proton sayısı her zaman elektron sayısına eşittir. Hidrojenin 1 elektronu var. Karbonun 6 elektronu var. Oksijenin 8 elektronu var. Şimdi geçelim elektron sayısı bulmaya. Bikarbonat iyonu için elektron sayısı bulacağım. Hidrojen, karbon, 3 tane de oksijen var gençler. Elektron sayısına gidiyorum. Hidrojenin elektron sayısı 1. Proton sayısına aynı çünkü nötr atom. Karbonun 6. Oksijenin 8. Artı 1 yazıyorum bakın. Bu artı 1 nereden geldi? Yük olarak tepesinde ne var? Bakın yük olarak tepesinde eksi 1 yazıyor. Bu atom grubunun dışarıdan bir elektron almış olduğunu gösteriyor. En üstte yukarıda söyledim, yazdım. Gördünüz. Dışarıdan bir elektron alındığı için artı 1 yazdım. O zaman şurası 24, 30, 32 çıkıyor elektron sayısı. Şöyle olsaydı mesela NH4 artı 1 yazsaydı ve sana deseydim ki öyle bir soru yapalım şimdi, bir de öyle yapalım. Şu ana kadar tamam mı? Dışarıdan bir elektron alındığı için artı 1 ekledim.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi şöyle alalım bir de. Bir de elektron vermiş atom yazalım değil mi? O yüzden diyorum. Zaten yük grubu olarak bir amonyum var. Soruyu da öyle verelim. Diyelim ki daha kısa bir şekilde soralım soruyu. Amonyum artı 1 iyonunda elektron sayısı kaç? Azot 7'ye 14, hidrojen 1'e 1. Tabii bana elektron sayısı lazım. Ki nötr atomlar azotunki 7, hidrojeninki 1. Alıyorum. NH4 artı 1. İçinde bir tane azot var. 4 tane hidrojen var. Elektron sayısı bulmaya gidiyorum. Azotun elektron sayısı 7. Şu hidrojen güzel yazalım. Burada 4 tane hidrojen var. Hidrojenin elektron sayısı 1. Eksi 1 yazıyorum. Neden? Artı 1 yazıyor tepesinde. Bir elektron demek ki dışarı verilmiş.
Karışmamıştır inşallah. Eksi yüklü olursanız elektron aldığınız anlamına gelir. Artı yüklü olursanız dışarı elektron verdiğiniz anlamına gelir. Bunu önceden de söylemiştik. Buradan 10 elektron buluyoruz gençler. Evet. Yani iki türlü de yapmak istedim aslında. Mevzu bu.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu yukarıdaki artı 1 eksi 1 meselesini artı 1 olduğu zaman alması gerekiyor deyip öyle bir denklem kurabilir miyiz? Alması gerekiyorsa bir tane vermiştir. Eksi 1 ise vermesi gerekiyorsa bir tane almıştır.
Çok karışık oldu ya. Yani tek bir cümle alsanız daha çok sevineceğim.
Yo işte.
Yani nasıl aklınıza tutarsanız öyle tutun. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Ama artı yüklü olmak dışarı vermiştir. Yani gerekiyorsa değil, gelecek terimi değil de geçmiş terimde kullansanız artı bir. Bu atom vermiş, bitmiş yani. Bunu böyle değerlendirmem lazım diye düşünmem daha doğru olur ama siz nasıl aklınıza tutarsanız saygı duyarım. Bir tane daha soru alacağım.
Tamam.
Hocam
Evet, dinliyorum.
elementlerin nötron sayılarını da ezberlememiz gerekiyor mu?
Ha, size bunların hiçbirini ezberlememenizi istiyorum. Parantezde size veriyorlar bak. Ben de size parantezde vererekten çözdüm.
Tamam, teşekkürler.
Hiçbirinin atom numarasını ezberlemeyin. Ya da nötron sayısını ya da kütle numarasını ezberlemeyin. Verirler. Şimdi gelelim bir başka soruya. Tersten soralım. XO4 eksi 2 iyonunun 50 elektronu vardır. 50 elektronu vardır. XO4 eksi 2 iyonunun 50 elektronu vardır. Diyeceğim soru şu. X'in nötron sayısı 20 ise nükleon sayısı kaçtır? Şimdi başlayalım. Oksijeni de vermiş bize. Oksijen 8. 16. Başlayalım. Bir de içeriden de sorabilir yani. Yazıyorum şimdi bakın. XO4 eksi 2. Bir tane X var. 4 tane oksijen var. Evet. Elektron sayısına gidiyorum. X artı. Oksijenin elektron sayısı kaç? Altta yazıyor 8. Bu atom dışarıdan 2 elektron almış. Eksi 2 yüklü. Eksi 2 yüklüyse 2 elektron almıştır. Eksi yüklü olmak için elektron almak gerekir. 50.
32 yapıyor burası. Toplamda burası 34. X'in elektron sayısını kaç buluyorum? 16. X nötr bir atom. Elektron sayısı 16 ise doğal olarak proton sayısı da kaçtır? 16'dır. Nötron sayısı da 20 olduğuna göre bana kütle numarasını yani nükleon sayısını sordu. 16 artı 20'den kaç buldum? 36 buldum. Bu kadar basit. Yani içeriden de sorabilir. Rahatlıkla ondan sonra çözebiliriz. Sıkıntı var mı gençler?
Hocam ben bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu oksijen elektronunu hesaplarken 8'e 4'ü çarpıyoruz ya.
Evet. Çünkü 4 tane oksijen var. Evet.
O 8 hocam onun proton sayısı değil mi?
Ama nötr atom değil mi? Yani bakın geçen derste söyledim. Sağ üst köşesinde burada yük var mı?
Ha yok, doğru.
Mavi Yük olmadığına göre hemen aldım onu. 8 dedim. 8'e 8 hemen tak gittim.
Doğru.
Pekala.
Hocam
Buyurun.
o dışarıdaki eksi 2 yük X atomunu etki etmiyor mu?
Ha, etki etmiyor. Neden? Çünkü bu toplu atomun top X yani X ve O'nun toplam ikisi birlikte almışlar. Sadece X'e ait değil, X ve O'ya ait. Yani o yüzden X'e etki etmiyor.
Ha, tamam.
Hı hı. Pekala. Bu kadar şimdilik aldık. Biraz bunlarla ilgili artık soru çözme vakti geldi. Bu kısımla en azından ilgili. Başlıyorum. Görünümü okuma moduna geçeyim. Test sizde de var. 25 kişi ders bitecek. Öyle hatırlıyorum. O ana kadar soru çözeceğiz. Bir de tabii ki yoklamada almaya çalışacağım vakit kaldığınca. Evet, biraz daha büyüteyim isterseniz. Tamam. X artı 1 ve Y eksi 2 iyonlarının başlayalım. Proton sayıları toplamı 27. X artı 1 ve Y eksi 2 iyonun elektron sayıları toplamı kaçtır? Bekleyeyim mi sizi biraz?
Hocam bir şey diyeceğim. İyonlarda proton ve elektron sayıları eşit olmuyor muydu?
Olmuyor. Nötr atomda eşit olur. İyonlarda olmaz.
Ha, nötron. Tamam hocam.
Şimdi bakalım.
28.
28 mi dediniz cevabı? Öyle mi duydum?
Evet hocam, 28.
Evet hocam.
Tamam, alalım hemen hızlıca o zaman. 28 olma ihtimali yüksek. X artı 1 ve Y eksi 2 iyonlarınız var. Hocam orada Y 2 eksi demiş. Sen eksi 2 yazıyorsun. Ya normalde 2 eksi şeklinde de yazabilirler. Bakın artı 1'i 1 artı olarak göstermiş. Aynı şeydir. Çok oraya takılmayalım. Haberiniz olsun. 1 artı ya da 2 eksi şeklinde gösterebilirler. Onu kafaya takmayalım. Bunun proton sayısına A, Y'nin proton sayısına B diyelim. Bunların proton sayıları toplamı yani A artı B kaçmış? 27'ymiş. X'in elektron sayısı A eksi 1 kadardır. Çünkü toplamları A yapacak. Y'nin elektron sayısı B artı 2 kadardır. Çünkü toplamları B yapacak yükle beraber. O zaman elektron sayıları toplamını sormuşlardı bana. Yani A eksi 1 ile B artı 2'nin toplamını soruyor. Elektron sayısı bu. Yani burası A artı B artı 1 yapıyor. Ki A artı B de kaçtı? 27 idi. Elektron sayısı 28 çıkacaktır. Anlaşıldı mı gençler?
Hocam.
Tamam.
Yok yok. Kaşıktan sıyırırım.
Evet. Ahmet Zahit Bektaş, kapattım seni böylece. Bünyamin seni de kapattım. Ha, kapattım derken sesinizi kapatıyorum. Arada unutuyorsunuz farkında olmadan, olabilir. Normaldir. Şimdi X artı 3 56 iyonunda. Gelelim bakalım. X artı 3 56 kütle numaranızda. İyonun nötron sayısı elektron sayısından 7 fazladır. Nötron sayısı elektron sayısından 7 fazlaymış. Şimdi bunun elektron sayısına biz E diyelim mi? Diyelim. Nötron sayısı da elektron sayısından 7 fazlaymış. Yani E artı 7 kadar. Nötr X ile ilgili diyor. Bu soruyu beraber çözelim arkadaşlar. Bunun proton sayısı kaç? E artı 3 kadar. Nerede anladım? Çünkü yükle elektron toplarsam bana proton sayısını verir. Hemen yazmış oldum. Evet, proton ve nötron toplamı kaç yapıyordu bize? Kütle numarasını veriyordu. Proton E artı 3 kadar. Nötron da E artı 7 kadar. Toplamları 56. 2E artı 10 eşittir 56. 2E eşittir 46. E kaçmış? 23. Bakın tekrar diyorum. Elektron sayısına maviyle gösterelim. E dedik. Diyor ki bana soru. Nötron sayısı elektron sayısından 7 fazladır. Aa, tamam o zaman dedim. Zaten proton sayısı da E artı 3 kadardır. Tabii ki proton nötronun toplamı kütle numarası olduğu için oradan E'yi çektim. 23 olarak buldum. Şimdi Şöyle yazabiliriz. X atomunda, bakın nötr X atomunda diyor. Proton sayım 26. Çünkü E artı 3 kadar. Nötron sayım 7 fazlası 30 kadar. Ki kütle numaram zaten 56. Evet. Nötr bak nötr. Nötr diyorsa bu arkadaşın yükü var mıdır? Yoktur. O zaman elektron sayısı da 26. Hocam 23 değil mi elektron sayısı? Buldunuz. Hayır. Nötr X ile ilgili konuşacağız. X artı 3 ile ilgili bilgiler vermiş ama bana nötr X'i soracak. Mesele bu. Çok dikkatli olun. X artı 3'ü sormayacak bana. Nötr X'i soracak. Pekala, nötr X ile ilgili. <coughs> Toplam tanecik sayısı 79 mu? Bakalım. Toplam tanecik sayısı birinci öncül için gidiyorum. Proton, nötron ve elektronların toplamıdır. Proton 26, nötron 30, elektron 26. Evet, 42 yapıyor. 52, 82 yapıyor burası. Yani toplam tanecik sayısı 79 değil. Bu yanlış. 2. 2'ye gelelim. Proton sayısı diyor, elektron sayısından 3 eksiktir. Külliyen yanlış. Nötr X atomu diyor. Nötr atomda proton sayısı elektron sayısına eşittir. Oradan gitti bu. Ne sorduğu önemli gençler. Nükleon sayısı çekirdek yükünün 2 katı mıdır? Nükleon sayısı kaç? 56. Çekirdek yükünüz kaç? Proton sayısı da aynı şey. 26. Yani 26'nın 2 katı 56 mı yapıyor? Hayır. O zaman bu da yanlış. Hepsi yanlış. Uzun mu geldi soru size? Ama güzel soruydu.
Yok hocam.
Hı hı. Tek tek defalarca tekrar ederek de anlatmaya çalıştım farkındaysanız. Pekala. Devam edeceğim. Ama önce şu şeyi halletmem gerekiyor gençler. Sizin de kusura bakmayın. Bunu halletmeden demiyorum. Şurayı bir açayım. 9 B'yiz değil mi arkadaşlar biz? Evet. Bugün ayın 14'ü. Evet. Hiç yoklama alınmamış maalesef. Biraz zaman alacak. Ahmet Akif Özçelik.
Burada.
Evet. Ahmet Talha Zeyrek.
Burada.
Ali Talha Çiftçi. Ali Talha Çiftçi yok herhalde. Ali Talha Çiftçi.
Derste hocam.
Derste mi? Göremedim ben ama.
Derste hocam. Katılımcılar da var.
Şimdi Ahmet Talha var. Ali Talha.
İkincisi de geldi hocam.
Ali Talha derste.
Herhalde mikrofon olsun.
Ha, Ali Talha Çiftçi iki kere var. Ha. Kendi bile iki kere nasıl gelmiş ya? İki kere gözüküyor biliyor musunuz?
Hocam bir telefondan bir bilgisayardan geçiyor olabilir.
Şaşırdım. Evet. Ha, o zaman oluyor diyorsunuz, anladım. Tamam, var yazıyorum. Sıkıntı yok. Yok yazmadık. Beşircan.
Burada.
Bilal Baylapa.
Burada. Burada.
Tamam. Bünyamin Ekşioğlu.
Burada.
Enes Erel. Enes Erel. Yok. Ahmet Zahit Berktaş. Ahmet Zahit. Burada. Tamam. Kemal Baleri.
Burada.
Kemal. Tamam. Mehmet Akif Ulupınar.
Burada hocam.
Burada mı? Göremiyorum.
Burada.
Allah Allah. Hah, gördüm, şimdi gördüm. Muhammed Selim Yayan.
Buradayım.
Tamam. Muhammed Tuncay Özgül.
Buradayım hocam.
Muhammed Yuşa.
Buradayım hocam.
Evet. Muhammed Emincan.
Buradayım.
Emincan Utlu. Burada mısın?
Buradayım.
Tamam, buradaymış.
Evet.
Tamam. Mustafa Kocabıyık.